Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine Hot Wheels kutu açılımıyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bu videomda yine sekiz adet birbirinden güzel, e, bazı aralarda eski araçlar da var eski serilerden. Birbirinden güzel farklı araçları açacağız. Kutularından çıkaracağız, inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak arkadaşlar şu araçla başlamak istiyorum. Road Squad serisinin iki bin yirmi seri senesinden aracı. Şöyle sekiz Cray Crate diye bir araç. Yani lisans olarak baktığımız zaman Ford'un lisansı var. Ford markasının bir aracı. Şöyle kartonet diz-, dizaynı da bu şekilde. Hemen karambitimizi açtık arkadaşlar. Yeni bıçağımızla kutusundan çıkaralım bu aracımızı. Şöyle kesersek. Evet, bu karambit biraz da güzel açıyor bu Hot Wheels'ları. Kelebek bıçağımıza göre. Aracımızın boyası ilk görünüşte baktığımız üzere şöyle bakın, sedefli bir boyası var. Hafiften şöyle baktığımız zaman sarımtırağa kaçıyor. Yandaki yeşil ve siyah renkler Green Lantern gibi. Green Lantern süper kahramanının renklerinde güzel olmuş. Bakın şöyle beyaz, siyah ve koyu yeşil. Hafiften açığa çalan bir yeşil. Güzel olmuş gerçekten. Ön far detayları yok. Aracın önü ama çok tatlı. Farlar, yuvarlak farları var. Şu ön taraftaki e, bu krom detaylar falan güzel duruyor. Lastiklerimiz, jantlarımız yine şöyle baktığımız zaman beyaz yanaklı lastikleri var. Yani lastikleri var dediğim kauçuk değil tabii ki ama beyaz yanaklı bir jant dizaynı, teker dizaynı var aracımızın. Cenaze arabası gibi bir şey. Arkada yine fabrika bacası stili bir motoru var. Büyük bir ihtimal drag aracı. Arkada yine detay yok ama arka şeyler de falan stop kabartmaları falan de-, detaylı güzel. Ortada iki çıkış egzozu var. Plakalık gibi şu, e, aracın şasiye bağlanma noktası da plakalık gibi durmuş orada. Güzel bir araç. Eski serilerden. Beğendim. Buna puanım on. Gayet güzel bir araç. Ee, bir eski model daha vardı orada. Şunu açalım. Bu da eski seri ama araç olarak iki bin on yedi model bir Lamborghini Urus. Factory Fresh serisinden şöyle baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılının bir aracı. Factory Fresh serisine bayılıyoruz zaten. Çok güzel detayları metayları yapıyorlar. Ee, far detayı olarak başka logo, yazı detaylarını falan yapıyorlar bu seride. O yüzden gayet güzel bir seri Factory Fresh serisi. Aracı elimize aldığımız zaman boyası çok hoşuma gitti. Güzelmiş. Lacivert, tatlı bir laciverti var. Jantlar büyük duruyor. Farklı e, jantlardan olmuş bu.
Klasik Jeep jantı kullanmamışlar bunda Hot Wheels. Camda yine kılcal çizikler var. Yani daha anca açtığımız arabada kılcal çizikler oluyor. Biraz tabii sinir bozucu. Stop detayları falan çok güzel. Arkadaki Lamborghini yazısı, bakın plakalıkta Urus var. Ee, kanalda arkadaşlar Mini G T olarak bu Urus'un Mini G T versiyonunu da açmıştık. Onu da videolardan daha herhalde üstünden üç dört tane video falan geçti. O videoyu da izleyebilirsiniz. O videodaki Urus da efsaneydi. Ama bu da gayet güzel fiyat performans. Ben bunu yirmi lira civarı bir şey almıştım. Ama detay olarak on numara. Farlar falan yapılmış. Bakın Lamborghini logosu yapılmaya çalışılmış. Oradaki biraz boğadan çok kuzuya dönmüş logodaki, e, boğamız. Altı böyle dümdüz. Rengi güzel, hoşuma gitti. Bakın hafiften de bir simli gibi metalik bir mavisi var. Aracın detay anlamında da güzel bir araç. Detayları da yerinde. O yüzden buna da puanım on. Ee, eski, ne varsa eskilerde var gerçekten. Eski serilerde güzel yapıyorlarmış. Ee, şimdilerde Factory Fresh'ler bile dandilik dundilik. Road Squad iki bin yirmi. Yine bu da iki bin yirmi senesinden bir, e, elli yedi model Chevy'miz var. Hemen bunu da açalım. General Motors, Goodyear falan sponsorlukları var. Pembiş pembiş çok tatlı bir araç. Bu aracı satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bazı, e, klasik ve Amerikan araçları satıyordum. Elimden çıkarıyordum fakat bunu çıkarmayacağım. Elimde Japon ve Alman bazı Mercedes, B M W'leri tutuyorum arkadaşlar. Çünkü ipin ucu kaçtı. Ama bu araç çok tatlı gerçekten. Pembesi bayağı güzelmiş ya. Şöyle baktığımız zaman Will You Auto Supply diye bir dekali var orada. Road Squad yazılmış. Şöyle baktığımız zaman dekalleri çok güzel. Pas detayları da var araçta. El Segundo yazıyor yine. Fuel Injection falan filan. Goodyear dekali yine yerini almış. Ön far detayları yok. Öndeki logo kabartma olarak yapılmış. Arkası çilekli puding olmuş. <laughs> Rengi çok tatlı harbiden ya. Buna bayıldım ben. Altı da böyle aynalı kemer. Şöyle yine parlak parlak krom bir altı var aracın. Bu da güzel. Rengini beğendim bunun da. Detay pek yok ama gayet güzel bir araç. Artık yavaştan son araçlarımıza geçiyoruz. Son beş adet aracımız. Bir doksan dört model Bugatti E B yüz on S S. Bunun mavisi de vardı, grisi de vardı.
Ama biz sarısını aldık. Sarısını da bayağı gezdiydim ya bu A yüz birlere geldiğinde. E, bunu bulmak için bayağı gezmiştim. Bugatti lisansı falan var. iki bin yirmi iki senesinden bu daha yeni bir araç. Hemen bunu da çıkaralım kutusundan. Buna da bir bakalım. Şöyle. Ulan karambit çok iyi açıyor ya kutuları. Bayıldım bu karambite. Şunu kutusunu da şöyle koyalım. Araçlar bu şekilde. Yine yakın detay çekimlerini de paylaşacağım sizlerle. Jantlarımız karamamba. Siyah siyah jantları var. Çok kollu. Arkadaki biraz daha büyük bir e, jant. Kalınlık olarak da aynalar. Ön farlar Mika'dan. Bugatti logosu yapılmış. Ön tarafta yine fareye benzeyen bir Bugatti e, suratı. İç döşeme kırmızı. Çok baymış. İçeriği kırmızı kırmızı. Arkada artık V on iki motorunu görüyoruz. Bakın bir sürü sıralanmış oraya. Ee, ne derler, pistonlar gayet güzel. Arka taraf detayları da yerinde. Ruyu abimizin plakalıktaki detayı yine var. Spoiler demirden. Ee, iki tane de egzoz çıkışı var. Güzel bir araç bu da. Grisi daha güzeldi sanki. Bulursanız grisini alın bence. Sarısı taksi çıkması Bugatti gibi olmuş. Ama güzel. Güzel. Fena değil. Spor araçlara yine cırtlak renkler, sarı marı gidiyor da. Yine grisini ben daha çok tavsiye ederim. Grisi ve mavisi daha güzel gibime geldi. Öyle yani bende yok onlar da. Grisini alamadık şeyden dolayı. Bu var diye. Ama gri tavsiye ederim. yetmiş Chevy Chevelle. Yine Hot Wheels Contour serisinden. Aa, bende bunun açığı vardı ya. Bunu açmayalım madem. Bunun açığı vardı çünkü. Huister falan filan var. Neyse bunu da kutusundan inceleyelim. Çünkü bana, bu bana halamdan hediye gelmişti. Onu açmıştım mesela. Bunu açmadım. O yüzden bunu açmayalım ya. Bu kutusuyla dursun. Şöyle detaylarına bakabiliriz yani. Bakın lisansları falan var. yetmiş yazıyor. Ee, üst taraftaki çift çizgisi falan güzel. Bu aracın boyası çok güzel arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim. Krom detayları var aracımızın. Kartonet tasarımı falan bu şekilde. Güzel bir araç. iki bin yirmi iki senesinden. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Bulursanız kalıplı bir araç bu. Alabilirsiniz. Bunu açmayalım. Kenarda dursun bu. Şimdi bir Corvette'imiz var. iki bin yirmi Corvette Factory Fresh serisinden. Bak bu Factory Fresh'ler efsane ya. Bu iki bin yirmi iki yılından bir Hot Wheels. Hemen bunu da çıkaralım. Bak karambite bak, akıyor. Harbiden kutuyu resmen kolay bir şekilde açabiliyoruz. Bu karambit sayesinde. Evet, aracımız ama lacivert araç var bu videoda. Bunun da boyası yine çok güzel.
Bu lacivert ve kırmızı renklerini arabalara yakıştırıyorum arkadaşlar. Siyah, siyah da güzel ama araçta detaylar pek belli olmuyor siyahta. Beyaz da güzel ama Be Aydın'da yaşıyorum. Her yerde beyaz araba görmekten beyaz, beyaz renginde artık sıkıldım. O yüzden bu lacivert ve kırmızı araçları daha çok seviyorum ben. Far detayları falan var bakın. Corvette e, logosu da var. Factory Fresh serisine bayılıyorum ya. Çok güzel. Her şeyi yapıyorlar. Ön teker ufak, arkadakiler büyük. Klasik Hot Wheels jantı diyebiliriz. Corvette logosu, Corvette yazısı işlenmiş. Stoplar mutoplar güzel. Arka tarafta motor detayı var galiba. Bunda motor arkada herhalde. Tam bilmiyorum. Ee, ön tarafta değil herhalde ya. Baksana orada bir şeyler yapılmış. Altı bu şekilde dümdüz. Şurada yine bakın karbon bilmem ne şeyleri yapıştırmışlar oraya. Güzel, o detay değişik olmuş ya burada. Bir demir kaynatmışlar gibi altı düz olsun diye. Aerodinami için bir demir kaynatılmış altına <laughs> Corvette'in. Evet, e, bir tane daha klasik araçla videomuzu bitiriyoruz. Ha, dur bir dakika ya, daha iki tane aracımız var. Nereye gidiyoruz ya? Videoyu bitiriyoruz hemen. altmış sekiz Dodge Dart. Dodge Dart modeli. Hot Wheels Art Cars serisinden. iki bin yirmi iki yılından bu da. Hemen bunu da açalım. Çıkaralım kutusundan. Elimizi kesmeyelim. Kutuyu keselim. Hemen şöyle şu aracı da çıkaralım. Bu da renkli renkli canlı canlı çok hoşuma gittiydi ya. Bu şoklara geldiğinde aldıydım geçen yıl. iki bin yirmi iki senesinden. Bakın böyle çizgi roman, e, ne derler tasarımında böyle konuşma baloncukları stili böyle yıldızlar mıldızlar var. Bakın bir şeyler patlamış falan. Parıltılar. Hot Wheels logosu çok şekil durmuş arka sağ tamponda. Şu Dodge yazısı çok güzel. Sanki bir böyle e, ne derler Nerf yarışmasından çıkmış gibi. Nerf renkleri var ya. Nerf silahı renkleri var. Üstünde U yazıyor. Böyle rengarenk güzel bir araba. Önde Dodge yazmışlar. Şöyle yine kromdan detaylar var. Ön lastiklerimiz, jantlar kırmızı, arkadakiler mavi. Ee, arkadakiler büyük, öndekiler küçük. Arka taraf e, muhallebi tadında, evet. Arka tarafta bir detay yok. Araç güzel ya, rengarenk canlı bir görüntüsü var. Değişik durur rafta falan. Alırsanız tavsiye ederim bunu da. Güzel, güzel bir araç. Hemen bir diğer aracımıza geçelim. Yine bir Factory Fresh. Bakalım bir, iki, üç. Üçüncü Factory Fresh videodaki. Güzel oldu. Detaylı arabalar incelemiş olduk. iki bin on dokuz Kia Stinger G T.
Yani ülkemizde bunu ben görmedim. Görmedim aynen. Yok, görmedim. Siz gördüyseniz yorumlarda yazabilirsiniz ama sanırım Amerika pazarı için falan bu. Çünkü bayağı kalıplı bir araba. Biraz da şeyi anımsattı bana bu ya. Dodge Challenger. Challenger değil mi? Charger mı? Dört kapılı Dodge'un arabası var ya. Ya Challenger ya Charger. İkisini karıştırıyorum hep ben de. Factory Fresh serisi yine. Bu da iki bin yirmi senesinden. Hemen bunu da çıkaralım. Ama Factory Fresh ve lacivert Factory Fresh inceledik bu videomuzda. Hepsinin de rengi lacivert. Fark etmişsinizdir belki arkadaşlar. Ee, lacivert ve Factory Fresh araçları toplamışım gelmişim bazanın altından. Hemen aracımıza baktığımız zaman bunun da laciverti gayet güzel. Bunun da lacivertini beğendik. Bakalım şöyle ön taraf detaylar, Kia logosu falan yapılmış. Farlar çok güzel. Öndeki Kia sıfatul eşkal birebir gerçekçi olmuş. Jantlar Nardo gri. Yıldız jantı. Bunu Acura N S X arabasında <laughs> görebilirsiniz bu jantı. Nalet arabada. <laughs> Acura'lardan bıktık. Bak bunda da onun jantını kullanmışlar ama güzel olmuş, güzel. Şekil durmuş ya. Araç bir e, ne derler, üst segment bir araba yani. Gerçekten. Arka stoplar zaten o Dodge Challenger mı Charger mı ona birebir benziyor ya, baksanıza. Aynı yapmışlar ya. Stinger yazmışlar. Plakalıkta da var. Şurada yine ne yazıyor küçücük. Bir şeyler yazıyor ama Stinger S V T mi? Stinger G T falan yazmışlardır oraya. Tam o kadar mikroskop detayında çekemeyeceğim orayı. Kameranın şeyi el vermeyebilir o detaylara. <laughs> Altı da bu şekilde. Alt detayı da bu tarzda yapılmış. Güzel. Bunun da laciverti güzel. Factory Fresh arabaları da lacivert toplamam ayrı bir olmuş gerçekten. Ee, rastgele seçtim geldim halbuki bazanın altından. Ama hepsi bir denk geldi nedense. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde de yine sekiz tane arabayı açtık, inceledik Hot Wheels'ı. Güzel araçlar vardı. E, Factory Fresh olsun, klasik anlamda da güzel farklı klasik araçlar vardı. Evet, videoyu bitirelim arkadaşlar yavaştan. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone değilseniz arkadaşlar abone olup yanındaki zile tıklarsanız sevinirim. Bildirimleri açmış olursunuz. Videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Ee, aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum, cevaplıyorum. Ee, sormak istediğiniz bir soru vesaire veya paylaşmak istediğiniz bir haberiniz varsa sizin koleksiyonda abi şunu aldım bilmem ne falan diye yazıyorsunuz bazen, ben de okuyorum. Ee, güzel oluyor. Farklı modellerin ülkeye geldiğini falan fark ediyoruz. O, belki oradan okuyarak ava falan çıkıyorum. Güzel bir etkileşim oluyor. Yorumlara bekliyorum siz dediğim gibi. Ee, fazla da uzatmayalım. Araçların yakın detay çekimlerini yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.